yüz seksen sekizinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَا تَأْكُلُوا اَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Mallarınızı aralarınızda haksız yere yemeyin. Kimsenin malına göz dikmeyin. Hakkaniyetli olun, adaletli olun, dürüst olun. Sizin hakkınız olmayan bir şeyi gasp etmeyin, hakkınızmış gibi göstermeyin. Hakkınız olmadığı halde bir malı almaya çalışmayın. Ve tutlû biha ilel hukkâm lite'kulû ferîgan min emvâlin nâs. Böyle hakimlere, makam mevki sahibi insanlara, hak hukuk hususunda hükmedecek olan insanlara da insanların mallarından biraz verip, tabiri caizse bugünkü anlayacağımız dille rüşvet verip de hakkınıza sizin davayı lehinize çevirecek herhangi bir işlemede kalkışmayın. Ve entüm te'alemun, bildiğiniz halde bile bile kimseye zalimlik yapmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine Nisa suresi onuncu ayeti kerimede İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen, o yetimin malını sesi çıkarmamış, güçsüz kalmış. Gücü yok adamın, takati yok, belayla, musibetle uğraşmak da istemiyor. Karşıdaki kişi de zalimlik yapıyor. Ya da yetim, öksüz, sahip çıkan kimsesi yok. Tutup da o yetimin malına göz dikmeyin, onu haksız yere yemeyin. Ancak اِنَّمَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُطُونِهِمْ نَارًا. O yetim malını haksız bir şekilde kazanıp elde ettiniz ya, halbuki midenizi, karnınızı ateşle doldurdunuz. Ve seyaslevne se'ira. Yarın kıyamet günü alevlenmiş ateşe girecek onlar. Kim bunlar? Yetimin, fakirin, güçsüzün, zayıfın elindeki malını alıp hunharca yiyen, zalimce yiyen, zulmeden kişiler. Ne de olsa adamın sesi çıkmıyor. Sana karşı gelme şansı yok. Efendim ben sana babalık yaptım diyor adam kardeşine, küçük kardeşine. Onu kendi evladı gibi görüyor. Babasından kalan malı, mülkü ona vermeyebiliyor. Böyle zalim insanlar var. Ama diyor ki Cenab-ı Hak onlara, siz aslında zannetmeyin ki bir fakirin, yetimin malını yediniz. Helalinden yedik zannetmeyin ha. Yarın kıyamet gününde, yarın ahirette alevlenmiş, böyle harlanmış tabiri caizse ateşin içine atılacaksınız. Dünyadayken de o yemiş olduğunuz fakir malı, yetim malı, garibanın malı cehennem ateşi olarak midenize doldurmuş oldunuz buyurur. Çok tehlikelidir başkasının hakkını yemek, hususuyla yetimin, güçsüz, takat getiremeyen cansız insanları ezip onların mallarına göz dikmek, el koymak asla bir mümine yaraşmaz, yakışmaz değerli müminler. Yine Fecir suresi, Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kella bellâ tükrimûnel yetim. Hayır, hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyordunuz.
Ve tehazzûne alâ da'amil miskin. Birbirinizi de yoksulu yedirmeye teşvik etmiyordunuz. Ve te'kulûne türâse eklen lemmâ. Mirası hak hukuk demeden yiyordunuz. Miras yiyor muyuz? Kendimize bir soralım. Hocam ne mirası yiyeceğiz ya? Biz hakkımızı yiyoruz. Peki babandan kalan hakkı kız kardeşlerine verdin mi? Bacılarının hakkını ödedin mi? Hocam kadın gibisine yer mi verilir, mal mı verilir, mülk mü verilir? Yapma etme. Onu biz kandırdık, eline ufak bir şey verdik. Tamam, o da ona razı oldu. Ne yapsın gariban? Abisiyle, kardeşiyle kavga mı etsin? Razı değil miyim, razı değilim mi desin, ne desin? Yarın bir gün elin adamı diye tarif ederiz ya, damat bey kovduğu zaman, ayrıldığı zaman nereye gidecek? Mecbur gelecek, ocağıma konacak hocam. Vermiyorum onun hakkını diyemez bir Müslüman. Siz mirası hak hukuk demeden yiyorsunuz. Yani Fecr suresi on yedinci ve yirmi ayeti kerimeleri tamamen bize anlatıyor. Aynı ya biz biz. Yani hepimizi anlatıyor. Her birimiz dahiliz buna. Şimdi Hacı abiye soruyorum. Hacı abi kaç evladın var? Hocam üç oğlum var. Kızın olmadı mı Hacı abi? Beş tane de kızım var hocam. Evlat olarak saymıyor ya Hacı abi. Cahiliye Arabından daha cahil bizim maalesef bazı Karadeniz insanları. Evlat yerine koymuyor. Ama hastalansan, sıkıntın olsa, derdin olsa kimin kapısını çalıyorsun? Kim senin hizmetini yapıyor? Koşuyor geliyor, kız evladın sana bakıyor. Ama maalesef beyefendi oğlum var, oğlum var, oğlum var. Hasta oldun, geldi baba geçmiş olsun, anne geçmiş olsun dedi mi sana? Hasta olduğunda her gün arayan kim? Her gün arayıp kontrol eden kim? Ben de dahil olmak üzere. Bazen anneme ulaşamadığım zaman ya da babama ulaşamadığım zaman kız kardeşlerimi ararım. Haber aldınız mı bugün? Çünkü her gün aradıklarını biliyorum. Olur da başlarına bir şey gelirse onlar mutlaka görüşmüşlerdir. Onlar haber aldıysa tamam bir şey yoktur derim. Maalesef bu hale geldik. Ama bu tabii erkekle kadının yaratılış farkıdır. Burada şunu yapmayacağız biz. Kızların hakkını, kız evladının hakkını vermeme gibi bir yanlışa düşmemek lazım Müslüman. Çünkü Cenab-ı Hak ve te'kulûne türâse eklellemme, siz mirası hak hukuk demeden yiyorsunuz diye Cenab-ı Hak burada bize ayeti kerimeyi, bu ayeti kerimede bize anlatıyor. Ve tuhibbûnel mâle hubben cemmâ. Malı da çok seviyorsunuz ya. Mal sevilir ama çok sevilmez. Biz malı da çok seviyoruz. Kıyamıyoruz ya. Kız kardeşimize, bacımıza bir karış yer vermek ağrımıza gidiyor, zorumuza gidiyor. Rabbim muhafaza eylesin. Ama bütün bunlar neye sebebiyet veriyor? Kul hakkı neye sebebiyet veriyor biliyor musunuz? Bakın çok meşhur bir hadisi şerif vardır. Peygamber Efendimiz bir gün ashab-ı kirama sorar.
Etetrûne menil müflis. Ashabım bilir misiniz müflis kimdir? İflas etmiş adam. Şimdi soru bize gelse ne deriz? Aynı sahabenin verdiği cevabı veririz. Sahabe-i kiram efendiler der ki, Ya Resulallah, malını, mülkünü, parasını, pulunu, maddiyatını kaybeden insan iflas etmiştir. Hani iflas etti, dükkan kapandı, adam battı deriz ya. Böyle tarif ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır, ümmetimin müflisi bunlar değil. Kim peki ya Resulallah ümmetinin müflisleri, iflas edenleri? Kıyamet günü diyor, ümmetimden bir insan getirilir. Namazlarını kılmış, oruçlarını tutmuş, zekatlarını vermiş, haccını yerine getirmiş, ibadet, taat, sevap tamam güzel. Bunlarla gelir kıyamet günü o meydana, mahşer meydanına gelir. Ama bir bakarsın ki etrafında insanlar toplandı. Birisi dedi ki kardeşim bana bir haksızlık yapmıştın, ver bakayım şu sevapları. Birisi geldi bana zulmetmiştin, ver bakayım şu sevapları. Biri dedi benim hakkımı yemiştin, ver şu sevapları. Biri gelir bana sövmüştün, sevapları ver. Biri gelir beni dövmüştün, sevapları verir. Bütün sevapları biter ama alacaklılar bitmedi. Ama sevabı da yok adamın. O alacaklı olan insanların günahları o kişiye yüklenir. Ne oldu adam? Bir günah devi oldu. Daha hala bitmedi. Sonra denir ki o kişiye, ey falanca kişi, hiç sevabın kalmadı. Bütün günahları da derledin, topladın. Bunlarla beraber senin gideceğin yer ancak cehennemdir denir. O kişi cehenneme atılır. İşte müflis kişi budur. Müslüman akıllı olacak, başkasına çalışmayacak. Kendimize çalışalım, başkasına çalışmayalım. Ama biz maalesef çoğunlukla başkasına çalışıyoruz. Nasıl oluyor o? Diyelim ki sabah namazına gelen bir cemaatimiz, örnek verelim, sözümüz meclisten dışarıdır. Gelmiş buz gibi havada, buz gibi suyla abdestini almış, gelmiş bir de cami de serin, çok ısıtma şansın da olmuyor malum biliyorsunuz alan geniş. Adamcağız üşüyerek namazını kılmış, eve gidecek. Eve giderken yanındaki cemaate birinden dert yanmış, biri hakkında olmadık şeyler söylemiş, gıybetini etmiş vesaire. O gıybetini yaptığı adam, yani bak falanca kişiye evinde ışığı yanıyor ama şuradan inip camiye bile gelmiyor dese bile, adam evinde namazını kıldı, cemaat sevabı alamadı. Ama cemaat sevabını sen aldın, soğuğa katlanaraktan bu sevabı aldın. Ne olacak yarın kıyamet gününde? Diyecekler ki ona, ey falanca kişi, sen bak adam hakkında konuşmuştun. Ver bakayım şu sevaplarını. Aldığı sevaplar o evde rahat rahat sıcak ortamda namaz kılan adama verilecek.
Bu adam müflis değil de iflas etmedi de kim iflas etti Müslüman? Müslüman akıllı olacak. Rabbim iflas edenlerden eylemesin. Yarın ahirette hep karşılaşacağız. Hocam sert anlatmıştın ya, kalbimizi kırmıştın, gönlümüzü kırmıştın diye etrafımda toplanacaklar, hak hukuk talep edecekler. Ben de diyeceğim ki sizlere geç gelmiştiniz, anlatmak istemiştim ama anlatacak kişiler bulamamıştım, cemaat bulamamıştım gibi. Bunu niye söyledim biliyor musunuz? Yani az dertliyim de ondan söyledim. Dedim ki ya akşam okuma salonu açtık şurada, burada Kur'an okuyacağız. Akşam yatsı arası namazını beklerken aynı zamanda bir eğitim yuvasına dönüşsün. Yaş baş önemli değil. Şimdi namazı kılıp en son camiden kim çıkar? İmam çıkar. Akşamleyin başladık, bir akşam cemaatimiz geldi, güzel okuduk, kaydettik, başladık neyse. Sonraki akşam aşağı bir indim. Üç kişi var, kimse yok. Nerede bunlar? Hocam kapı kapalıydı. Ya kilitli mi değil mi bir bak. Hoca camiden geç çıkacağı belli. Gir içeri kardeşim ya. Kaçma ya. Niye kaçıyorsun? Hocam ben mahcup oluyorum, utanıyorum. Yarın ahirette mahcup olmayacak mıyız Müslüman? Oradaki başka birinden, hocadan mahcup oluyorsun da Allah'tan mahcup olur muyum, olmaz mıyım diye insan düşünmez mi ya? Kapımız açık kardeşim. yirmi dört saat boyunca emrinize hazırız ya. Hocam gel ne olursun okut beni. Ne olursun demeye gerek yok. Gel hocam dükkandayım. Şu saatte her gün bendesin de. Hocam camiye geliyorum de. Aşağıda akşam yatsı arasında başınızdayız, emrinizdeyiz. Okutalım ya, yapalım bunu ya Allah için. Ama maalesef yarın ahirete çok işlem bırakıyoruz, hesap bırakıyoruz. Bizi de zora düşürüyorsunuz. Tabii sadece hak deyince kul hakkı önemli ama bir de kamu hakkı var. Kamu hakkı çok ağır sorumluluğu. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde. Kimi bir işe görevlendirirsek, diyelim ki bir devlet memuriyeti verdi bugünkü tabirle. O aldığı memurluk maaşının haricinden yaptığı işten dolayı farklı bir ücret gelir elde edecek olursa bu kamu malına, devlet malına hainliktir buyuruyor Peygamber Efendimiz. İhanet etmiştir. Niye? Senin maaşını devlet veriyor. Efendim benim imza atmam lazım, benim bir şey yapmam lazım. Ya kalem yazmıyor dedi devlet memuru. Ne oldu? Ya içeriz bir çorba, sıkıntı etme dedin mi? Devletin malına, kamuya ihanet ettin demektir. Ve bunun bir ölçüsü var biliyor musunuz? Kırık iğne, kırık iğne. Bir iğne tanesi dahi olsa diyor Peygamber Efendimiz. Sizden biri bir işle görevlendirildiği halde hakkı olmayan bir iğneye sahip olsa kıyamet gününde eline alır o iğneyi, o iğneyle beraber kıyamet meydanına, mahşer meydanına gelecektir. Ya bir iğneden ne olacak dememeli Müslüman.
Bir gün Peygamber Efendimiz Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak tayin eder. Der ki Yemen'in idaresi sende, git ya Muaz. Muaz bin Cebel hazırlanmış, yola çıkar, gidecek ama Peygamber Efendimiz arkasından bir haberci gönderir, Muaz'ı bana çağırın. Muaz bin Cebel gelir, buyur ya Resulallah, seni niçin çağırdım biliyor musun? Der ki ya Resulallah buyur, sen orada devletin malının hazinesinin başında duracaksın. Olur da en ufak bir kırık iğneye dahi ihanet edecek olursan, yarın kıyamet günü onunla Allah'ın huzuruna geleceksin. Bilgin olsun, haberin olsun. Ya Muaz, ona göre beytülmala, devlet malına, kamu hakkına dikkat et diye ikaz eder ve Muaz bin Cebel'i Yemen'e o şekilde gönderir. Yine bir zekat memuru, vergi memuru, Resulullah birini görevlendirmiş, İbni Lütbiye isminde bir zat, gider insanların vergilerini, zekatlarını toplar. Gelir Resulullah'ın huzuruna. Ya Resulallah bak zekatları, malları aldım geldim ama bunlar Beytülmal'ın, bunlar da bana verilen hediyeler. Bana verilen hediye deyince Peygamber Efendimiz hiddetlenir, öfkelenir, ayağa kalkar. Der ki ashabına, ey ashabım, bu insan bilmez mi ki, bilmiyor mu, düşünemiyor mu, akledemiyor mu ki babasının evinde, annesinin evinde otursaydı bu insanların hangi biri gelip bu insana, bu arkadaşımıza, bu zata hediye verirdi, akledemez mi bunu? Bilin ki eğer haksız olarak bir şey almış olsaydı, bir deve alsın, bir koyun, bir inek, o zamanki mallardan bahsediyor. Almış olduğu deveyi omzuna yüklenmiş böğre böğre mahşer meydanına gelecek. Almış olduğu ineği omzuna yüklenecek, bağıra bağıra mahşer meydanına gelecek. Almış olduğu o kuzuyu omzuna yüklenecek, meleğe meleğe o meydana gelecek. Ey insan, ey Müslüman, dikkat et kamu malına, devlet malına. Hakkın olmayan bir şeyi alma diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikaz ediyor kıymetli mümin. Şimdi mal kazanmak, mal öyle bir tatlı, lezzetli bir şeydir ki kimse görmüyor, etmiyor zannedersin ama Allah görüyor. Hani meşhur bir hikaye vardır bilirsiniz, yeri gelmişken anlatayım. İnsan Müslüman malını nereden kazandığının iyi hesabını yapmalı. Zamanın birinde, gerçekten yaşanmış mıdır bilemeyiz ama meşhurdur bu hikaye. Zamanın birinde köyün ağası ölüm yatağına yatar. Der ki ben öleceğim ama ilk geceden hesaptan çok korkuyorum. Herhangi bir insan evlatlarına da seslenir. Eğer ilk gece benim yanımda yatıp beni kabre alıştıracak birisi yatarsa malımı ona bağışlıyorum der.
Sorarlar evlatlarına, cesaretiniz var mı babanızla beraber yatmaya? Derler ki yok. Kim girer kabre ilk gece yatacak orada? Cesaret edemezler. Tellallar çıkar, seslenirler, bağırırlar. Ey ahali, durum böyle böyle, ağa efendi vefat etti. İlk geceyi kabrinde onunla beraber geçiren kişiye bütün malı bırakacak. Hamalın biri der ki ya ben hamal bir adamım, bir ipim bir heyim var. Yatayım bir gece hamal olarak yatar, ağa olarak kalkarım. Cesarete bak. Gider, zaten hiçbir şey yok adamcağızın. Kaybedecek bir şey de yok. Kazanacağı çok şey var. Gider yatar kabre. Kabir kapatılır. Adam tabi akşama kadar çalışmış. Hamal adam bu, yük taşımış, yorgun düşmüş. Başlar kabirin içinde uyumaya. Uyurken rüyasında iki tane melek gelir. Melekler bir bakar, aa bu kabre iki kişi girmiş. Var bu işte bir terslik falan. Bir bakarlar birini kefenlemişler, birini hamalı olduğu gibi yatırmışlar elbiseleriyle. Ha bu zaten bizden kefenli. Biz şuna sual soralım. İlk şundan başlayalım der melekler. Sorar hamal efendi ya da işte hamal olduğunu bilmiyorlar da görüntüsünden. Derler ki malın mülkün var mıydı? Dediği cevap şu, benimle dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Halimi görmüyor musunuz? Ben bir hamalım, hiçbir şeyim yok. Sadece bir ipim bir de heyim var. Derler ki, der ki melekler, peki bu ipi nereden kazandın? İşte birine çalıştım, e, şu kadar ücret karşılığında anlaştık. Efendim ne kadar anlaştın? Şu kadar. Peki piyasanın altında anlaştın. Niye piyasayı, dengeyi korumadın? E, az fazla söyleseydim ya da piyasayı söyleseydim benim hakkımı vermeyeceklerdi. Beni çalıştırmayacaklardı, işsiz kalacaktım. Ondan endişe ettim. Piyasanın altında çalıştım. Derler ki haksız yere kendine zulmetmişsin. E nasıl biriktirdin aldın peki bu az çalıştığın halde bu ipi nasıl kazandın? Ya der ki çoluğumun çocuğumun rızkından kestim biraz, az yedirdim onlara. Peki çoluğuna çocuğuna zulmettin bu sefer. Yani melekler alttan girer üstten çıkar, adam ne yaptıysa bir ipin bir heyin hesabını veremez. Kan ter içerisinde kalır, sabah olur mezar açılır, adamcağız kalkar ayağa. Kadı efendi orada gelmiş, ahali toplanmış, herkes alkışlıyor, yeni ağa çıktı mezardan. Der ki hayır efendiler, hayır kadı efendi, ben hiçbir şey istemiyorum. İpimi heyimi alıyorum, gidiyorum. Ben bir ipin bir heyin hesabını sabaha kadar veremedim. Ben bu ağanın malını, mülkünün hesabını nasıl veririm Allah'a der. Adamcağızın görmüş olduğu bir rüya hayatını değiştirir, tebdil eder. Biz neyi bekliyoruz? Böyle bir rüyayı mı bekliyoruz? Yoksa kabre konup da ey mümin kişi nereden kazandın bu malın hesabını diye sorulmasını mı bekliyoruz Müslüman?
İşte bizim adımıza rüya görmüş bir insan, bunun aynısını bizim gördüğümüzü, böyle bizi etkileyecek bir rüyayı gördüğümüzü bir düşünelim ve ona göre Müslüman olarak kendimize soralım. Kazandığımız kazancı hak ediyor muyuz? Yoksa bir kardeşimizin, bir Müslümanın hakkını mı yiyoruz? Kamu malına mı ihanet ediyoruz? Nereden kazandık bu serveti? Nereye harcıyoruz diye Müslüman akıllı olup kendisini hesaba çekmek zorundadır. Adamın biri, daha doğrusu şöyle diyelim, vakit de yaklaştı. Ölçümüz, hedefimiz şu olmalı. Ölmeden önce helalleşelim. Bizi musallaya yatırıp orada bu kişiye hakkınızı helal edin demeden helalleşelim. Çünkü bizim oradaki yapmış olduğumuz helallik tamamen temsilidir. Niçin temsili? Çıksa birisi dese ki ben hakkımı helal etmiyorum dese. Hoca efendi sormuş, hakkınızı helal ediyor musunuz? Adam diyor ki hocam etmiyorum. Ne diye cevap veririz? Ya kardeşim burası yeri mi ya? Burada konuşulur mu o deriz adama. Evet kardeşim, tam da yeri orası. Peygamber Efendimizin önüne bir gün cenaze gelir, der ki ya Resulallah falanca kişi vefat etmiş. Peygamber Efendimiz sorar, borcu var mıydı? Evet ya Resulallah, bu adamın borcu vardı. O zaman cenaze namazını siz kılın buyurur. Ben kılmıyorum, siz kılın buyurur. İşte Peygamberimiz borcu ödenmeden o adamın namazını kılmıyor Müslüman. Ama biz sorsak, dese ki birisi benim alacağım var dese burası yeri mi diye ne yaparız? Adamı tersleriz hafazan Allah. Ön safı doldurabiliriz. Bir gün Peygamber Efendimiz Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah der. Bugün çok ağır bir emir indirildi, hüküm indirildi. Sahabe-i kiram cesaret edip soramaz. Ya Resulallah ne indirildi, hayırdır bir şey diyemezler. Sonraki gün derler ki ya Resulallah hayırdır, dün böyle böyle dediniz. Nasıl bir hüküm indirilmişti? Peygamber Efendimiz bakın ne cevap veriyor. Bir insan Allah yolunda şehit olsa, tekrar diriltilse, tekrar şehit olsa, eğer üzerinde kul hakkı varsa o kişi cennete giremez buyurur. Yine Hayber fethedilmiş. Sahabe-i kiram efendilerimiz Peygamber Efendimiz'e şehitleri anlatıyor. Ya Resulallah falanca kişi şehit oldu. Ya Resulallah falanca kişi de şehit oldu. Falanca kişi de şehit oldu deyince dur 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 der Peygamber Efendimiz. Ben onu devlet malından aşırmış olduğu bir hırka ile ya da yağmurluk ile cehennemde gördüm buyurur Peygamber Efendimiz. Devlet malından kaçırdığın, hakkın olmayan, giymiş olduğun, almış olduğun en ufak bir şey senin cennete gitmene engel teşkil edebilir. Müslüman akıllı olmalı. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim bir an bizi bu hususta şeytanın, nefsimizin eline bırakmasın Müslüman.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Şam'a bir halife tayin eder. Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid'i Şam'a gönderecek. Ona seslenir. Der ki ey Yezid, seni Şam'a vali olarak tayin ediyorum. Ama korkuyorum, endişe ediyorum. Neden korkuyorsun ya Ebu Bekir? Senin oralarda akrabaların çok. Tutar da diğer Müslümanlara değil, liyakat sahibi insanlara değil de bir görevi, bir vazifeyi hak etmediği halde kendi akrabandan birine verirsin de cehennemdeki yerini hazırlarsın diye korkuyorum. Çünkü Allah'a yemin ederim ki Allah Resulü şöyle buyurdu. Kim layık olmadığı halde birini bir iş başına getirirse yarın kıyamet gününde hiçbir fidye, hiçbir mazeret, hiçbir özür kabul edilmeden o kişi cehenneme atılacaktır. Bundan endişe ediyorum. Bu hususta dikkat et ey Yezid diye Hazreti Ömer Efendimiz ikaz eder, uyarır. Müslüman düşünecek. Bugünkü Müslüman ülkelerinin haline bakın, Müslümana bakın. Onlar Peygamber Efendimiz'i iyi anlayan güzide insanlardı. Bugün maalesef şunu diyebiliyoruz. Hocam bal tutan parmağını yalar. Ömer bin Abdülaziz, Emevilerin sekizinci halifesi. Halife olduktan sonra kendi kuzeni, beraber büyüdü, çocukluk arkadaşı Ömer bin Abdülaziz'in huzuruna gelir. Der ki ya beraber büyüdük, yıllarımız, çocukluğumuz beraber geçti, şimdi halife oldun, bana devlet dairesinden bir iş ver der. Ömer bin Abdülaziz der ki uzak dur bu işlerden. Tekrar ısrar eder. Ya biz bak arkadaşız, hiç mi hatırım yok? Der ki şu an üzerine basmış olduğun devletin halısı daha fazla meşgul edemezsin, bu bile haktır ey kardeşim der, onu oradan çıkarır. İşte bunlar Peygamber Efendimiz'i iyi anlayan güzide insanlardı değerli müminler. Eğer bir toplumda rüşvet, adam kayırma ve torpil var ise o toplumun ifsadıdır bu. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi bir sahabe sıkıştırır Resulullah'ı. Kıyamet ne zaman kopacak, kıyamet ne zaman kopacak her gördüğünde soruyor. Peygamber Efendimiz bir gün döner cevap verir. Emaneti ehline teslim etmediğin zaman, işin başına layık olmayan insanları getirmeye başladığın zaman kıyameti bekle diye ona bir cevap verir. Bir gün Ömer bin Abdülaziz, dedik ya Hulefai Raşidi'nin sekizincisi olduğu halde, kendisinden önce belki on tane, on beş tane halife geçtiği halde Hazreti Ali Efendimiz'den sonra beşinci halife kabul edilen bir zat. Bir gün devlet dairesinde iş yapıyor.
Biri gelir, bir devlet memuru gelir, ona bir ülkedeki olan olayları anlatır. Daha sonra muhabbet değişir. Derler ki, efendim çoluğunuz, çocuğunuz, aileniz nasıl? Der ki o da, herhangi bir cevap vermek yok. Karşıdaki soruyu soran tekrar ısrar eder. Efendim evlatlarınız, sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Cevap yok. Mumu söndürür, çantasından bir mum çıkarır, yakar, ondan sonra yanına oturur. Buyur kardeşim ne soruyorsun der. İşte muhabbet başlar. O değil de der. Yani merak ettim. Az önce niye cevap vermedin bana? Der ki o devlet malından alınan bir mumdu. Kendi şahsi meselemi onun altında, onun ışığında halledemezdim. Şimdi kendi mumu, mumu, mumumu yaktım, kendi işimi halledebilirim der. İşte bizim İslam büyüklerimiz, Peygamber Efendimiz'i iyi anlayan insanların yaşantısı, hayatı böyleydi. Rabbim bizlere de bu şekilde hayattan ibret alabilmeyi nasip eylesin. Son bir şey anlatıyorum, hutbeyi kısa tutacağım. Bir gün imkan sahibi olan birisi Hazreti Ömer Efendimiz'e, iyi dinleyin bakın, Hazreti Ömer Efendimiz'e bir devenin butunu gönderir. Halifedir, ikramım olsun, zengin de bir insan. Bir sefer gönder, iki sefer gönder derken gel zaman git zaman bir gün bir davası olur, Hazreti Ömer'e intikal eder. Gelir adam, butu gönderen kişi, ya Ömer, davayı anlatır, içeriği anlatır, mevzuyu, meseleyi anlatır ve ona der ki, ey Ömer, ey emiral müminin, deveden butun ayrıldığı gibi bizim davamızı, meselemizi de hallet diye mesajı verir. Hazreti Ömer Efendimiz bir an sarsılır. Der ki aman Allah'ım, bu adam bana bunun hesabını soruyorsa, bu devenin butunu hatırlatıyorsa, benim valilerim, benim idarecilerime verilen hediyelerin sahipleri kim bilir onlara neleri hatırlatır der ve sonra bir talimat yayınlar. Valilerin hediye alması yasaktır der. Her sene göndermiş olduğu idarecilerini, amirlerini, memurlarını toplar, mal kontrolü yapar. Haksız bir artış varsa o kişiyi görevden alır. Efendim ben ticaret yaptım, ticaret yaptıysan o makamı işgal ettin. Efendim ben kazandım, kazanamazsın. Senin gelirin belli, alacağın belli, vereceğin belli, bu malı nereden edindin diye o kişileri görevden alırdı. Bizler dersek ki, ey Ömer ne muazzam adammışsın, Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin deyip bunu sadece anlatıp hayatımıza tatbik edemiyorsak vay bizim halimize. Rabbim muhafaza eylesin değerli müminler. Şimdi